Pelikan.
No, no, no pelican, no pelican.
No pelican.
Kuş gözlemcisi Brian Stoneman, Avrupa'da kış ayları zor geçtiği için kuşların Milas'taki Tuzla Sulak Alanı'na göç ettiğini belirterek, sulak alanın çevresinde yaptırılan inşaatlar doğal yaşam ortamı için endişe yaratıyor dedi.
Süper fotoğraflar var ya. Bu nasıl yaklaşacağız?
Buradan gidemezsin.
Burası hep bataklık.
He? Batarsın. Ta orada.
Stoneman, Tuzla Sulak Alanı'nda gazetecilere yaptığı açıklamada 20 yıl önce Bodrum'a yerleştiğini ve o tarihten itibaren Milas'ın Boğaziçi köyündeki sulak alanda kuş gözlemleri yaptığını söyledi. Kuş sayımlarını Doğal Hayatı Koruma Derneği adına yaptığını ifade eden Stoneman, Tuzla Sulak Alanı'ndaki kuşlar bir süredir avcılar tarafından avlanmıyor. Çevre halkı da bu konuda daha bilinçli oldu. Ancak zaman zaman bölgede kuşların elektrik tellerine çarpması sonucu ölümler olabiliyor. Sulak alanın çevresinde yaptırılan inşaatlarsa doğal yaşam ortamı için endişe yaratıyor. Sulak alanın çevresindeki insan nüfusunun artması ile birlikte kuşların barınma, üreme ve yaşam alanı olan bu ortam tehdit altına girebilir dedi. Tuzla Sulak Alanı'nın göçmen kuşlar için önemli bir merkez olduğunu işaret eden Stoneman, her yıl 260 kuş türünün Tuzla Sulak Alanı'nı ziyaret ettiğini bildirdi. Sulak alanın ziyaretçiler arasında en büyük popülasyona sahip olan kuş türleri arasında balıkçıl, flamingo ve ördeklerin olduğuna işaret eden Stoneman, Avrupa'da kış ayları zor geçince burada bulunan kuşlar sulak alana göç ediyor. Beni en çok sevindiren olay, Dalmaçya cinsi penguenlerin sayısı dünyada yaklaşık 3000 adet. Bu kuşların 140'ı Tuzla Sulak Alanı'nda yaşıyor. Geçen yıl 50 adet Dalmaçya cinsi penguen varken bu yıl penguenlerin sayısı 140'a çıktı bilgilerini verdi. Habitat Çevre Kozası üyesi Filiz Dizdar ise çevrecilerin Tuzla Sulak Alanı çevresine golf sahası yapılmaması için mücadele verdiklerini ifade etti. Bu konudaki mücadelelerini 4-5 yıldır sürdürdüklerini anlatan Dizdar, Mimar Odası geçmişte bu konuyla ilgili dava açmıştı. Ama mahkeme odayı bu konuda ehliyetsiz görerek reddetti. Dava temyize gitti. Dava daha sonra yeniden kabul edildi diye konuştu. Boğaziçi köyü sınırları içinde bulunan ve sulak alan ilan edilen Tuzla Sulak Alanı'nda birçok kuş türü yaşıyor. Özellikle gölde yaşayan flamingolar ve beyaz balıkçıları görmek isteyen yerli ve yabancı turistler bölgeyi ziyaret ediyorlar. Bu arada Tuzla Sulak Alanı'nın çevresinde yapılacak golf sahasının 2000 dönümlük bir alanda 18 delikli 2 saha üzerine projelendirildiği öğrenildi. Golf sahası çevresinde çok sayıda gölet bulunduğu ve saha için gerekli olan suyun bu göletlerden sağlanacağı iddia ediliyor.